Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Lab Akademi'den ben Orhan Çakan. Bu akşam sizlere laboratuvarda sürdürülebilirlik serimizin üçüncü yayını olan sarf, kimyasal ve cihaz bakımından laboratuvarda sürdürülebilirliği anlatacağım. Yaklaşık bu yirmi dakikalık bir yayın olacak. Yine soru cevap kısmıyla otuz dakikaya kadar sürmesini planladığım bir yayın arkadaşlar. Tekrardan hoş geldiniz. Yine son bölümde sorularınız olursa sorularınızı cevaplayacağım. Eğer yine sorularınız sunum esnasında oluşursa genel sohbet ekranından sorularınızı sorabilirsiniz. Ben sunuma başlıyorum. Eğer sorularınız varsa dediğim gibi genel sohbet ekranından sorabilirsiniz arkadaşlar. Bu akşam aslında altı serilik laboratuvarda sürdürülebilirlik yayınımızın üçüncüsüyle karşınızdayım. Bundan önceki yayınlarda laboratuvarda sürdürülebilirlik için laboratuvar dizaynı, dokümantasyon yayınlarını işledik ve bu akşam da sizlere laboratuvarda sarf, kimyasal ve cihaz yönetimini sürdürülebilir bir bakış açısıyla nasıl yapmamız gerektiğini anlattım. Yaklaşık yirmi dakika ile otuz dakika arası sürecek olan bir yayın gerçekleştireceğim.
Evet, yine kısaca sürdürülebilirliğin üzerinden geçelim arkadaşlar. Sürdürülebilirlik nedir? O kısmı bakalım. Sürdürülebilirlik yirminci yüzyılın başlarında ortaya çıkan bir kavram ve kaynakların doğru ve verimli kullanılmasını aslında içeriyor. Temelde bize istediği şey ve öğütlediği şey aslında sürdürülebilirliğin kaynakları doğru ve verimli kullanma yaklaşımı. Bu da nasıl sağlanıyor aslında? Kaynakların israfını azaltma, gerekirse yerinde doğru şekilde kullanma. Kaynak dediğimiz şeyler pekala neler olabilir? Birazcık bu eğitimde ondan da bahsedelim. Ee, aslında kaynak bizim bir işi gerçekleştirebilmemiz için gerekli olan hem fiziki hem manevi süreçlerin tamamı. Manevi dediğim süreçler şunlar aslında burada. Belki biraz tuhaf gelebilir size bu kavram ama aslında bizim o katmış olduğumuz iş gücü, psikolojik olarak e, işe harcadığımız efor, bizim sağlığımız, bunları bu kategoriye koyabiliriz. E, sonuç itibariyle bir çalışanın e, birim zamanda yapacağı işin ölçüsü de bir israfa dayanabilir veya bunu ölçebiliriz aslında. Ne kadarı israf, ne kadarı verimli at zaman, yani atıl zamanı ve verimli zamanı ölçmemiz mümkün. Onun için tüm süreçlerdeki bu israfı ortadan kaldırma yaklaşımını benimsememiz gerekiyor ki sürdürülebilir bir laboratuvar dizayn edebilelim arkadaşlar. Evet, bu akşam belki üçüncü kez aramızda olan arkadaşlar vardır. Onun için bazı kısımları daha hızlı geçtim. Eğer ilk baştaki kısımları tekrardan yani izlemek ya da izlemediyseniz yine onları öğrenmek istiyorsanız canlı yayınlar kısmından YouTube kanalımızdan geçmiş yayınları inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Laboratuvarda sarf malzemeleri neler? Hacimsel ölçüm kapları, plastikler, cam malzemeler, tek ve çok kullanımlık tartı kapları, seyreltme kapları, malzemeler, tek kullanımlık steril ve non-steril malzemeler, cihaz, yedek parça ve sarf malzemeleri, laboratuvar donanımı ve sarf malzemeleri, aslında bunların tamamı arkadaşlar bizim laboratuvardaki sarf malzemeleri kategorimize girer. Bunların bazıları cihazlar için kullanılabilir. Bazıları analizlerin gerçekleştirilmesi için kullanılabilir. Bunları <clears throat> her ne amaçla kullanılıyorsa kullanılsın tüm prosesleri doğru bir şekilde analiz edip nerelerde israfın olduğunu ortaya koymamız gerekiyor. Burada da tabii ki öncelikle yapılması gereken şey, özellikle sarf malzemeler kısmında bakalım. En çok israfın olduğu kısımlardan biri cam malzemeler ve plastik malzemeler ve tek kullanımlık malzemeler de ortaya çıkıyor. Özellikle laboratuvarda kullanılan tek kullanımlık malzemeler kesinlikle geri dönüştürülemiyor. Kimyasallarla kontamine olduktan sonra hiçbir şekilde siz bunları geri dönüştüremiyorsunuz. Bu nedenle sürdürülebilirlik bakış açısına oldukça ters. Sürdürülebilirliğin bir felsefesi de aslında geri dönüştürülebilir e, malzemeleri kullanma, bunu teşvik etme veya geri dönüştürülmüş malzemeleri kullanma yaklaşımıdır arkadaşlar. Laboratuvarda bunları kullanmamız çok mümkün değil. Hem geri dönüştürülmüş bir malzemeden yeni bir sıfır bir sarf malzemesi üretmek, kullanmak çok mümkün olmuyor. Hem de laboratuvarda çıkan atıkları geri dönüştürebilmek çok mümkün olmuyor. Çünkü artık onlar kontamine olan atıklar e, statüsüne giriyor ve tehlikeli atık olarak imha prosedürlerine tabi tutulması gerekiyor. Bu nedenle hacimsel ölçüm ihtiyaçlarını her laboratuvar doğru şekilde belirlemesi gerekiyor. Bugün bazı laboratuvarlara girdiğinizde gerçekten çok fazla e, cam malzeme stoğunun olduğunu görürsünüz ve bunlar hepsi açık stoklardır. Yıllık tüketimin çok çok üzerinde cam malzemeler, plastik malzemeler laboratuvarda bulunabilir. Bunlar mümkünse belirli bir sürede aslında tüketilecek şekilde laboratuvarda depolanması gerekir. Burada fazla depolama maliyetleri ortaya çıkacak. Örneğin siz daha uyguna alalım diye sürekli ham madde, sürekli sarf malzemesi deponuza çektiğinizde depolama maliyetleriniz artacak. Tabii ki bu depolar sarf malzemeler için, cam malzemeler için belirli kriterler çok fazla gerektirmese de ham maddeler için bunu söyleyemeyiz. Çünkü belirli bir sıcaklık ve nem değerinde saklamanız gerekiyor. Işıktan, ısıdan korumanız gerekiyor. Bunlar olmadığı zaman da arkadaşlar onlar bozuluyor. Bu da bir depolama maliyeti demek. Sarf malzemelerin kalibrasyon farklılığını minimize etmek amacıyla daima aynı marka kullanma. Bu da önemli kriterlerden biri. Satın almaya süreçlerine gittiğiniz zaman cam malzemelerde ya da plastik malzemelerde bazen ihaleye çıkılabiliyor veya daha ucuz diye farklı markalara gidilebiliyor. O zaman laboratuvarınızda örneğin bir balon joje düşünün. Biri A markası, biri B markası. İkisinin aslında kalibrasyon proseslerindeki hassasiyet seviyeleri aynı değil arkadaşlar. O ikisinin de farklı oranlarda sapma payları var. Eğer siz tek bir numune hazırlama prosesinde iki tane farklı markayı kullanıyorsanız tekrarlanabilirlik sorunlarıyla karşılaşacaksınız ve analizinizin güvenilirliği azalacak. Bu nedenle hep şunu öneririz. Eğer laboratuvarlarda bir marka değişikliği yapacaksanız bunu çok iyi hesaplamanız lazım. Yani peyderpey değil de bunu bir anda yapmanız ve tüm cam malzemeleri örneğin aynı markaya dönüştürmeniz gerekiyor. Bunu yapamıyorsanız burada da analistlere çok büyük bir iş düşüyor. Çalışırken örneğin on tane balon joje alacak, alacaksınız ve on tane balon jojede çalışacaksınız. Bunların beş tanesi farklı, beş tanesi farklı olursa olmaz. Veya standart farklı numunelerin hepsi aynı olursa da olmaz. E, sonuçlar çok mu sapma olur? E, genelde çok fazla sapma olmaz. Ama nihayetinde sizin sonuçlarınızın güvenilirliği değişir arkadaşlar. Yani daha güvenilir olmayan sonuçlarla çalışıyor olursunuz. Bazen sapma durumları da olabilir. O da tabii ki cam malzemenin üreticisiyle alakalı bir şey.
Ömrünü tamamlamış, kırılmış veya aşırı çizilmiş derecelendirilmesi okunmayan malzemeler laboratuvardan uzaklaştırılmalı. Ve bunun birkaç tane aslında dezavantajı var. Bir tanesi arkadaşlar ömrünü tamamlamış, özellikle çatlak cam malzemeler bir çalışan sağlığını olumsuz yönde etkileyebilir. Elinize zarar verebilir veya farklı uzuvlarınıza zarar verebilir. Bunun için kesinlikle laboratuvardan uzaklaştırılması lazım. Bu da bir iş kaybı demektir ki sürdürülebilirlik oradaki iş kaybını bir verimsizlik olarak görür ve buradaki verimi arttırmak adına böyle bir iş kazasının önüne geçmenizi ister. Bunu da ancak bu tarz bir yöntemle geçebilirsiniz. Veya derecelendirmeleri okunmayan malzemelerle çalışmamanız gerekir. E, çok fazla dereceye ihtiyacınız yoksa tabii ki çalışabilirsiniz ama belirli hacimlerde ölçümler yapıyorsanız dereceleri silinmiş, zor okunan cam malzemeler size analitik olarak hata getirecektir arkadaşlar. Şimdi kimyasal yönetimine bir bakalım. Kimyasal yönetiminde e, neler aslında istiyoruz? E, kimyasalların uygun koşullarda saklanması oldukça önemli. Özellikle e, örneğin H P L C'den örnek verelim burada. Tuz çözeltileri gibi çözeltileri siz e, tuz çözeltileri hazırladığımız, yani tampon çözelti hazırladığımız tuzları siz e, ne, nem, neme maruz bırakırsanız çok havanın nemini çok hızlı şekilde emerler, absorbe ederler ve ağırlıkları, saflıkları değişir. Ve böylelikle siz tartmış olduğunuz e, şeyde tuz çözeltisinde analitik olarak ciddi bir hata yaparsınız ve bu da sizin sonuçlarınızı etkiler ve çifte testlere yol açar. Ve sürdürülebilirliğin bir diğer aslında kaldırılmasını istediği konu başlıklarından bir tanesi de çifte testlerin ortadan kaldırılması, yani çifte testlerin azaltılması, minimum, minimuma indirilmesi. Çünkü çifte test dediğimiz te, aynı analizin tekrar edilmesi. Bu herhangi bir hatadan olabilir. Siz bir hata yapabilirsiniz ya da sistemsel bir hata olabilir. Ama her ne olursa olsun bu hata tekrar e, tekrara sebebiyet verir ve bu da kaynak israfına yol açar arkadaşlar. Onun için ne yapıyoruz? Kimyasalları doğru koşullarda saklıyoruz. Özellikle ısı, ısıdan, ışıktan korumamız gereken kimyasalları yine bunlardan korumamız gerekiyor. Haftalık, aylık ve yıllık ihtiyaçlar önceden öngörülmeli ve buna göre bir satın alma planı oluşturulmalı. Bazen şu yapılabiliyor. Özellikle satın alma tarafına baktığımız zaman e, karşılaştığımız problemlerden bir tanesi şu. Yine bir tuz, e, tuz tamponundan örnek verelim. Sodyum dihidrojen fosfat. E, bir sipariş verirken yüz, iki yüz elli gramlık ya da işte yüz gramlık hangisi varsa minimum e, miktarlarda veriyoruz. Neden? Çünkü ben zaten onu bir ayda tüketebiliyorum ve bir ay sonunda da bu nem kapma oranı artıyor. Yani yüksek oranda nem kapıyor ve analitik hata ortaya çıkıyor. Ben bunu satın almaya gönderirken diyorum ki yüz gram olarak bana siparişini verebilir misin? Satın almadan işte ondan diyorum ki beş tane ver, on tane ver. Bir yıllık e, Gideri hesaplıyorum orada. Ne kadar tüketebiliriz? E, ama satın alma şunu bakıyor. Yani işte yüz gram aldığınızda tanesi yüz eurodan bin euroya geliyor. Ama bir kilogram aldığınızda o bir kilogramın tanesi arkadaşlar iki yüz euroya geliyor. Beşte bir fiyat farkı var. Ve e, otomatikman bir kiloluğa yöneliyor. Yani diyor ki hatta iyi yaptım diye düşünüyor ve parça parça almaktansa tek olarak bir kilogram aldım diyor ve aslında iyi yapmıyor. Ben bir ayın sonunda muhtemelen o kimyasalı yine atacağım. Bu defa ne oldu? Bir kimyasal ham madde israfı oldu. İki, bir de tehlikeli atık çıktı ortaya, piyasaya. Bu tehlikeli atığında bertaraf ücreti ve çevreye vermiş olduğu zarar var. O zaman gerçekten yıllık ihtiyaçlarımızı ve ne kadar sürede bir döngü, döngüde kimyasal kullanacağımızı çok iyi tespit etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Laboratuvarlar kimyasal deposu olarak kullanılmamalı ve dolaşımda ihtiyaç fazlası kimyasallar hiçbir zaman olmamalı. İşte bir laboratuvarda, laboratuvarın seviyesine göre değişmekle birlikte ortalama işte kırk litre metanol olması öne, öngörülür, önerilir. Ama siz laboratuvarda seksen yüz litre metanol barındırıyorsanız bu bir kimyasal risktir, aynı zamanda tehlikedir. Ve bunun yanı sıra aynı anda açılabilecek metanol sayısını da arttırmış olursunuz. Bu da e, israf anlamına gelir. Neden? Çünkü süreçlerde e, siz aynı metanolü belki de bir ay boyunca e, açık metanol kullanacaksınız. Halbuki tek tek açsanız her hafta bir metanol kullanmanız gerekecek. Bu da gereksiz bir israf anlamına geliyor. Tüm kimyasallar dijital veya yazılı bir takip sistemiyle kesinlikle takip edilmeli. Bu bir L I M S sistemi olabilir, işte R F I D etiketler olabilir. Farklı bir etiketleme sistemiyle kesinlikle takip ediyoruz. Her kimyasal uygun bir etiketleme kesinlikle yapılması gerekiyor. Her etiketin üzerinde ürün, ürün adı, üretici adı, ürün kas numarası, açılış tarihi, son kullanma tarihi, kim açtı, lokasyonu ne gibi tanımlayıcı etiket bilgilerinin kesinlikle yer alması gerekiyor. Ultra saf su ihtiyaçları için şişeli su değil, bir ultra saf su sistemi tercih edilmesi gerekir arkadaşlar. Ultra saf suyu depolamayı önermiyoruz. Özellikle kromatografi sistemlerinde kullanacağınız ultra saf suyu depoladığınızda siz pH değişimlerine, mikrobiyal üreme gibi durumlara muhatap olacaksınız ve sisteminiz hata verecek. Yani analitik olarak bir hata alacaksınız. Bertaraf edilecek kimyasallar uygun prosedürlere göre laboratuvardan hemen uzaklaştırılmalı. Peki bunun sürdürülebilirlikle alakası ne derseniz, yine bertaraf edilecek olan kimyasallar ortamı kontamine edebilir. Buradaki kontaminasyon analizlere, e, kimyasallara e, sirayet edebilir. Ve bu da yine analiz tekrarlarına sebebiyet vereceği için bir kaynak israfına yol açacak. Bu da sürdürülebilirliğe ters bir yaklaşım arkadaşlar. Kimyasal kapların içerisinde spatül, pipet gibi kontaminasyon riski oluşturabilecek malzemeler kesinlikle konulmaması gerekiyor. Neden spatül koymuyoruz? Çünkü spatüller biz ne kadar temiz olduğunu düşünsek bile belirli bir kontaminasyon barındırabilir. Böyle bir ihtimal var. Veya dalgınlıkla cebinize koymuşsunuzdur. Üst cebe veya yan cebe koymuşsunuzdur. Tekrardan aynı spatülü e, kullanmak isteyebilirsiniz ki bu kesinlikle olmaması gereken bir şey. Ve bu, bunun sonucu olarak da bir kontaminasyon ortaya çıkmış olacak arkadaşlar. Kimyasal yönetiminde bunlara dikkat ederek sürdürülebilir bir proses e, elde edebiliriz. Ama tabii ki bunlar tek başına yeterli değil. Başka başka maddeleri de buraya ekleyebilirsiniz. Laboratuvarınızın niteliğine, kullanmış olduğunuz kimyasalların içeriklerine göre veya sizin içeri, ihtiyaçlarınıza göre bu maddeler artırılabilir arkadaşlar. Evet, son başlığımızda laboratuvarda cihaz yönetimi. E, cihaz yönetimi oldukça önemli. Cihazları nasıl konumlandırdığınız aslında lokasyonlamayla başlar bu. Bir öncelikle cihazları doğru lokasyonlayarak analitik hataları minimuma indirmeniz gerekiyor. Sadece analitik hata değil arkadaşlar. Biz ne dedik? Sürdürülebilirlikte çalışanların harcamış olduğu atıl zaman da bir israf ve bu da kaynakların verimsiz kullanılması anlamına geliyor. Yani bir cihaz gün içerisinde yoğun bir şekilde kullanılıyorsa onu en ideal noktaya konumlandırmanız gerekiyor. Bu da laboratuvar dizaynında aslında belirlediğimiz başlıklardan biri. Uygun altyapı hazırlanmalı. Bu çok önemli. Elektrik, temiz, kirli su altyapısı, e, havalandırma, gaz hatları, aydınlatma, atık alanları gibi ve benzeri alanlar çok iyi şekilde e, planlanması gerekiyor. Neden? Örneğin kötü bir aydınlatma olduğunda ne oluyor? Yetersiz bir görüş alanı olabiliyor ve burada çalışma güvenliği riske girebiliyor ve yine tekrardan verimsizlik ortaya çıkıyor. Yıllık bakım ve kalibrasyon planları oluşturulmalı. Cihaz takip defterleri ve klasörleri oluşturulmalı. Her cihaz için bir cihaz sorumlusu oluşturuyoruz. Cihazlar yetkili kişiler dışında erişimler kesinlikle engellenmesi gerekiyor. Sadece yetkili kişiler bir kullanıcı adı ve şifreyle cihazlara girebilmesi gerekiyor. Peki abi bunun sürdürülebilirlikle alakası nedir diye bir soru muhakkak sorabilirsiniz. E, bu da aslında e, bir döf açmamak veya bir denetim aksiyonu almamak için gerekli olan şeylerden biri. Çünkü yetkisiz erişimler e, tamamen e, aslında kural dışı bir e, erişimdir. E, ve e, tespit edilmesi durumlarında e, ciddi anlamda yaptırımlar uygulanabilir şirketinize ve bunlar da yine sürdürülebilirliğe olumsuz etki eder. Sadece bu değil, belki kötü niyetli bir manipülasyon da oluşabilir. E, sizin sizin için de bir manipülasyon oluşturulabilir ve bu da analiz güvenliğini riske atar. Bu nedenle çok çok önemli. Çalışılmadığı zaman da cihazlar ya uyku moduna alınmalı ya da tamamen kapatılmalı. Bunun için biz e, her akşam aslında çeşitli nöbetçiler atıyorduk laboratuvarlarda. Böyle bir şey yapabilirsiniz. Bu nöbetçiler son çıkarken tüm laboratuvar gezmekten sorumlu arkadaşlar. Ve e, gereksiz olan ekranları, gereksiz olan cihazların e, kullanılmaması gereken ya da işte o anda boşta duran tüm elektrikli aletleri aslında kapatıp laboratuvarı en son terk eden kişi oluyor. Bunu kesinlikle öneririm. Böyle bir şey laboratuvarınızda yapabilirsiniz. Belirli bir döngüde bu döner. Bu neden önemli? Çünkü e, Pasif halde çalışan cihazlar da yıllık bir e, şeye vurduğumuzda, hesaba vurduğumuzda çok ciddi oranda enerji sarfiyatı gerçekleştiriyor. Bu enerji sarfiyatları da tabii ki sürdürülebilir kaynakların israfı anlamına geliyor. Bu açıdan oldukça önemli. Analitik yöntemlerde metot geliştirirken en az sarfiyatı olacak yöntem ve cihazlar kesinlikle belirlenmeli. Bu da oldukça önemli. Örneğin bir metot geliştiriyorsunuz. İşte bir mililitre bir stoktan alıp yüze gitmek yerine on mikrolitre alıp on mililitreye seyreltebilirsiniz. Yani bunu mikropipetle yapmanız gerekecek veya hatta bir mikrolitre alıp e, bire seyreltebilirsiniz. Burada da ciddi anlamda yüzde doksan dokuz oranında kimyasal sarfiyatı sağlamış olursunuz. Bu da nerede aslında yapılması gereken konulardan biri? Özellikle metot geliştirme kısmında metot geliştirici arkadaşların geliştirdiği metotlara bir sürdürülebilir bakış açısıyla bakmasıyla sağlanabilir. Yani siz eğer metoda gerçekleştirirken bunu bu yaklaşımla yapmıyorsanız çeşitli alanlarda israflar gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin beş noktalı kalibrasyon sizin için yeterliyse, yani o güvenilir koşulları sağlıyorsa ve e, kılavuzunuzun koşullarını sağlıyorsa altı yedi noktaya hiçbir zaman ihtiyaç yoktur. Bunu çok, eğer böyle bir şeye ihtiyaç duyuyorsanız bunu bir şekilde ispatlamış olmanız gerekiyor. İşte beş noktada şu var. Ama ben yedi noktalı bir kalibrasyon yaptığımda korelasyon daha düzgün çıkıyor. İspatlamanız lazım. İşte iki enjeksiyon, eğer farmakopi, genellikle farmakopilerde iki enjeksiyon e, yetiyor lineeritelerde. Ama tek standart noktalarında minimum beş enjeksiyon, ideal olarak da altı enjeksiyon veriyorsunuz. Eğer burada ideal koşulları sağlıyorsanız çok daha üstlerine çıkmaya gerek yok arkadaşlar. İki enjeksiyon yetiyorsa iki enjeksiyon, on enjeksiyon yetiyorsa on enjeksiyonla süreci tamamlamanız gerekiyor. Yani analitik metot geliştirmecilere özellikle sürdürülebilir metotlar, sürdürülebilir yöntemler yapılabilmesi açısından çok fazla iş düşüyor. Metodu geliştirirken daima bu başlıkta bakmaları gerekiyor. Sürdürülebilir bir metot mu? Bunu incelemeleri lazım. Sürdürülebilir bir metot kaynakların en az kullanıldığı ve en az atık üreten metottur. Böyle bakmanız lazım bu e, şeye. E, bu açıdan önemli. Cihaz sarf malzeme ihtiyaçları yıllık olarak belirlenmeli ve mümkünse tek seferde alımlar gerçekleştirmeli. Bu plansız durmaları ve kur farkından kaynaklı maliyetleri azaltacaktır. Ama burada ne eksik ne fazla arkadaşlar. E, yıllık planlarınızı doğru yapıp e, doğru şekilde satın almalar yapmanız lazım. Hacimleri doğru belirlemeniz gerekiyor. E, dolaşımda ne kadar ürün olacak, depoda ne kadar ürün olacak, bunları çok iyi belirlemeniz gerekiyor. Aksi durumda çok daha fazla stok alıp fazla kimyasalı bertarafa gönderme gibi bir yükümlülükle karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu açıdan da sarfiyat, yani cihaz malzemelerini, sarf malzemelerini yani iyi yönetmek çok önemli. Tabii ki bunların bazı birçoğu bozulan malzemeler değil. Özellikle metal parça aksamlar veya plastik aksamlar ve bazı cihazların kalibrasyon solüsyonları gibi ya da farklı kimyasalları olabiliyor. Bunları alırken çok dikkat etmek lazım. Son kullanma tarihlerini kesinlikle sorgulamak gerekiyor. Bakın bu çok önemli. Bazen bize kimyasallar gönderiliyor. Bunlar hep yurt dışından geliyor. dört hafta, sekiz hafta, on iki hafta gibi sürelerde geliyor. Eğer siz son kullan-, gelecek olan ürünün son kullanma tarihini sorgulamazsanız size bazen son üç dört ay kalan kimyasalları gönderebiliyorlar. Ama bunu kesinlikle sorgulamanız lazım arkadaşlar. Bunu sorgulamazsanız bir sürprize karşılaşabilirsiniz. Yani sizin bir yıl diye aldığınız bir kimyasal beşinci ayda aldıktan sonra beş, beş ay sonra, altı ay sonra miadını doldurup artık tehlikeli atık konumuna geçebilir. Buna da kesinlikle dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, aslında anlatacaklarım bu konuyla ilgili bu kadar. Sürdürülebilirlik bakış açısıyla sarf malzemesi, kimyasal ve cihaz yönetimini özetleyebil-, özetlemeye çalıştım arkadaşlar. Ee, sorularınız varsa sorularınızı cevaplayayım. Bu akşam burada olduğunuz ve katıldığınız için çok çok teşekkür ederim. Yine bu yayınlarımız devam edecek. Üçüncüsüyle karşınızdaydım. Bir üç tane daha canlı yayınımız olacak. Zuhal Hanım sormuş, aynı marka cam malzemede kalibrasyon için yeterli değildir. Belki periyotlarda kalibrasyon yapılmalı diyebiliyoruz. Ya evet, yani şöyle akredite bir laboratuvarda çalışıyorsanız zaten aynı marka cam malzemelerde de kalibrasyon yaptırmanız gerekiyor. Ama genellikle akredite olmayan laboratuvarlarda e, bir kalibrasyon zorunluluğu yok. E, orada üreticinin e, sapma paylarıyla çalışabiliyorsunuz. Burada asıl fark şeyde çıkıyor arkadaşlar. Farklı malzemelerle, farklı markalarla aynı deney setinde çalıştığınızda çıkıyor. Doğrusallığın tutmadığını göreceksiniz. Örneğin bir seyreltme yapın. A markası, B markası, C markası, D markası, böyle arka arkaya markaları sıralayın. Bir seyreltme yapın, bir lineerite hazırlayın. Korelasyonu tutturamayacaksınız. Ama aynı markayla tekrardan aynı stoktan seyreltme yapın. Korelasyonun daha iyi bir şekilde tuttuğunu göreceksiniz. Benim burada aslında vurgulamaya çalıştığım e, tamamen farklı markalar arasındaki o e, standart sapmanın çok çok daha fazla olması. Evet Zuhal Hanım, bu da değerli bir katkı. Çok teşekkür ederiz. E, cam malzemeler, lambalar, referans malzemeler, filtreler de değerlendirilmelidir. Çok doğru. Mesela e, özellikle lambalarla çalışan cihazlarda lambaların bir saat ömrü var. Siz bunu önceden bilebilirsiniz. Yıllık ortalama analiz süreleriniz, ne kadar analizler yaptığınızı bildiğiniz için bir yılda ne kadar lamba tüketeceğinizi biliyorsunuz. Filtreler de keza aynı şekilde bir yılda ne kadar e, enjeksiyon, analiz ve numune çalıştığınızı bildiğiniz için ortalama geçmiş yıllara bakarak filtre e, stoklarınızı da buna göre tutabilirsiniz. Aslında e, laboratuvarda sarf, kimyasal ve cihaz yönetiminde etkili stok yönetimi çok çok önemli. Yani çok doğru bir stok yönetimi yapmanız lazım. Aksi durumda çok büyük sürprizlerle karşılaşabilirsiniz. Özellikle e, bu konularda yurt, yurt dışına ciddi anlamda bağımlı bir ülke olarak çok fazla sıkıntılarını çekiyoruz. Özellikle iyi stok yönetiminin olmamasının en büyük sebep e, bize e, eksilerinden bir tanesi duruş zamanlarımızı uzatıyor. E, yani siz belki çok iyi bir stok yönetimi yapsanız cihazın arızası birkaç gün içerisinde giderilecekken yanlış bir stok yönetiminden dolayı cihaz arızası belki haftalarca giderilemeyebiliyor arkadaşlar. Evet, e, başka sorusu olan varsa sorularınızı cevaplayayım. Eğer bu eğitime katılımınızı belgelemek istiyorsanız arkadaşlar, şuradan ben linki paylaşayım ücretsiz eğitimlerimizi. Oradan istiyorsanız bu eğitim için bir ücretli satın alma yaparak katılım belgesi talebinde bulunabilirsiniz. Şöyle paylaşalım. Evet. Ben de teşekkür ederim arkadaşlar katıldığınız için. Bu akşamı burada tamamlayacağım, noktalayacağım. Umarım sizler için de güzel, faydalı bilgiler paylaşabilmişizdir. Yayınlarımız devam edecek. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü yayınlarımız buradan gönderiliyor. Yani birçok yayınımızı buradan yapıyoruz. Bazı özel spesifik eğitimlerimizi yine uzaktan eğitim platformumuzda herkese açık şekilde yapıyoruz ama sponsorlu canlı yayınlarımızı ve Lab Akademi'nin sponsorlu dışındaki canlı yayınlarını, yani özel gerçekleştirdiği canlı yayınları artık YouTube ve LinkedIn kanallarımızdan gerçekleştiriyoruz. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açarak anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca bize destek de olmuş olursunuz. Bizim kanalımızı beğenip paylaşarak, başkalarına önererek bize destek olmak isterseniz de bundan çok memnun oluruz. Evet, bu akşam burada olduğunuz için teşekkür ederim. Yeni bir eğitimde görüşene kadar hoşça kalın arkadaşlar.